Evet arkadaşlar, yine bir P U B G videosuyla karşınızdayım. Şöyle atlarken, evet şu an hiç kimse yok etkinlikte. dört oldu. İlk biz atlamışız galiba.
Help!
Uzi alalım. beş. Vurur muyuz havada? Ananı niye yatıyor bu ya? Aa, hasar attık.
Please recall me.
Ay vurduk. Ay ne yaptık biz?
Aga beni kurtarın kanka. Kanka beni kurtarın hocam.
Ne konuşuyorsun oğlum? Ya beni kurtarın. Ölmeseydin o zaman ya. Aha. Oğlum niye yatıyor bu ya? Ama iyi de bir şey oluyor. Yatınca adamların şeye gidiyor ya. Eğimi kafaya vurdu. Eşat attığı eğimi gidiyor ya. Adam ayağıma sıkmak istediğinde ben yere yatmışımdır. Ton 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 ton. Adam ağzıma sıç. Ben şu yatmayı yerini değiştireceğim ya.
Please recall me.
Oluyor. Şu, şunu biraz şuraya çekelim. Şunu da şuraya çekelim. Şu eldiven, eldivenin şeyi var ya.
Aga kurtarma git kurtarma kurtarma gidin.
Oğlum ne oluyor? Duyuyor musunuz bu sesleri? Adamlar binayı yıkacak. Utanmasalar yıkacaklar binayı. Oğlum neredesiniz? Beyler neredesiniz? dört saat oldu gelmediniz. iki saat oldu gelmediniz. Kızlar bizden sıkıldılar. Kızlar bir şeyler içer misiniz? Boynumda ağlıyor ugaga.
Please recall me.
Dur şimdi.
Hayır.
<laughs> Kurtarmayacağım. Canım istiyor. Mal mıyız? Doblosan var mıyız? Enes Batur muyuz? Enes Batur'un çarptığı ağaç mıyız? Oğlum neden keşfetimiz böyle bu aralar? Keşfetimizdeki yorumlar. Neden böyle bu aralar? Ay çağırıyorum az. Abi ya bok gibi.
Help! Please recall me.
Oha bizim adamları sokuyorlar. Ha ama ben kurtarmayacağım. Ben kötüyüm. Ana. Almışız.
Please recall me. Got it.
Hayır.
<laughs> Dur bak. Şuradan sekiz x çıkma olasılığı var buradan. Aa, neden lootumuz bu kadar kötü? Kardeş. Kardeş lootumuz çok kötü. Neden öyle? Lootumuz çok kötü baba. Biz buradan. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor abi benim elime?
Please recall me. Please recall me.
Ha tamama bastık.
Kurtarmaya gidin arkadaşlar. Kurtarmaya gidin. Kurtarmaya, kurtarmaya gidin. Hayır. Kurtarmaya gitsenize, kurtarmaya gidin.
I'm recalling a teammate.
Bana ne kurtarsınlar. Umurumda değil. Ben, ben uğraşmadım ya.
Thanks.
Umurumda değil. Şu an diyorlardır. Ah ne oldu kurtardılar. E bana ne? Ben kurtarmak istemiyorum. Buradaki lootları alması, almanızı istemiyorum. Belki ben çok <laughs> ama şu an bana para lazım. Ama şu an bana para lazım. Ama şu an bana para... Ne oluyor kardeş? Sen mi çıldırdın? Ben M yirmi dört alacağım ya. Neden alıyoruz? Neden M yirmi dört alıyoruz? Bana buldum. Bana buldum. Bu ne? O bana görüyor mu hareketi? Görüyor mu hareketi? Aa, yeni bug buldum. Baktan sıkarken şey alacağız. Hop. Hop. Anam ne oluyor lan? Oha. Bu arada ilk defa görmüyorum. Ne randevusu oğlum? Doktora mı gidiyoruz? Buradan çıkmıyor neden? Buradan gidelim. Abi para lazım. Ha burada var. Bir T L var. Alalım. Bir T L'de. Bir T L sakız alamıyoruz. Bak. Bir T L bir T L hiçbir şey yemiyorsak, bir T L yersek kendimizi hastanede buluruz. Hastanedeki yemekleri bedavaya yersek yemiş oluruz. Ama o değil de mezara gidersek o değil de mezara gidersek sınırsız yemek yiyebiliriz.
Let's go.
Yani ee, bir T L'ye sınırsız yemek bile yiyebilirsin yani. Yani bir T L'ye bir sürü yemek yiyebilirsin yani. Öbürkü dünyada.
S. Elon Musk. Çok akıllıyım. Elon Musk'tan bile akıllıyım. Elon Musk bunu düşünemedi. Elon Musk. Elon Musk. Kar Şu an çok kararsız kaldım. M dört ile değiştireyim mi? Ama bunun patlaması da hasar veriyor bu arada. Oğlum hep burada para çıkardı ya. Bu şansıma yok para. Aa. Abi ağzına. Çok yanlış anlaşılacak. Görüyor musun taktiği? Hiçbir şey olamıyoruz ya. Hatta denize atarsam ne olur? Ana denize patlıyor ya. Denize nasıl patlayabiliyor lan? Acaba adam denizde yüzerken adama vursak. Adam da patlasa. Burada patlasa o. Ama adam da böyle aşağılara gitse. altı x çok iyi. altı x'imizi alalım. Hem gidebiliriz. Ama işte sekiz x. sekiz x daha iyi ya. Ne diyorsunuz? Ama sekiz x de. Şimdi. Şimdi arkadaşlar çok kasacak. İzliyor musun kasmayı? Ana kasmadı lan. Ana bu boynum. Boynum tutuldu. Kendimize sipariş. Ne siparişi ya? Atalım şuraya. Cepte çok muyuz biz? Anam malız biz. Mal mıyız? Mal mısın? Doblosu var mıyız? Abi niye para yok? Abi para yok. Ama var. on dokuz. İki tane beşlik. Hadi iki tane beşlik alırsak yapıyoruz bu sporu. Ama buraya açtık mı lan biz? Evet açtık ya, doğru. Unuttum. Ne para? Beş tane daha. Beş tane. Abi Allah rızası için Allah tuttuğunu altın etsin abim.
Ya hadi be. beş T L alt üstü ya. Yav. beş T L alt üstü ya. Hadi bir tane fişek ver de. Moralimiz yerimize gelsin. Uf, sen ne verdin ki zaten? Bir bok verdi yok. Aha. iki T L. Yuppi. Kaldı üç T L. Şu an iki T L, iki T L bul, üç T L hatta. üç T L bulursak sekiz x alabiliyoruz. Ama işte üç T L bulabilirsek. Ha, iki T L kaldı. Abi iki T L bulmamız lazım ya. O kadar zor olamaz ya. Kim bilir etkinlik? iki para. iki para. Yuppi. Şimdi sekiz x alabilirim. on üç saniye. on üç saniyede sıçmaya gidiyor. Giriyor mu? Gel bir. Tamam. Çağıralım. Desene fişek atıyormuş. Bu kadar. Tamam. sekiz x'imizi çekiyoruz baba. Al şu sekiz x'i. Dur bakalım. Hemen. Hop. Bak mermi ağır çekimde gidiyor bunda. Yubi. Şu an ses tellerini bir şey bir şey yapıyorum diye, diyebilirsiniz. Bir şey bir şey yapayım ses tellerini diye diyebilirsiniz. Hani ben böyle de mal mıyım ben? Ben niye böyleyim? Kafam her zaman iniyormuş. Aha Ponin. Ponin almaya gidelim mi? Hmm, uzun zamandan beri almıyordum Ponin'i. İki numarayla üç numara ölmezse adım, adımla Daxy değil. Ara. Daxy isimli başka bir YouTuber. Başka hiç YouTuber yok bu arada Daxy isimli. Olamazdı zaten. Bunu, bu ismi ben aldım. Hadi Crazy var bak. Abimin adın adı. Crazy var ama Daxy yok.
Sometimes I wonder, which is faster, your bullets or my shuriken?
Aa alıyoruz mu lan? Aldık mı lan cidden? Ano aldık ya. Adamın dibi dibi bak nasıl kesiyor. Am. Şimdi çok yanlış anlaşılacak. Ham. Ham diyelim. Am demeyelim. Ayıp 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 ayıp.
Hey, I'm Poundin.
Ayıp diye bir şey var.
It's your honor to be my teammate.
Ben niye böyle sesler çıkartıyorum? Yine mal gibi ses çıkardım. Ama ben niye böyleyim ya? Ciddileşelim biraz.
You can chat with me by voice chat. I like making friends.
Blablabla. Ne yapıyorum oğlum ben? Doli doli doli. Doli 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 adam var. Adam var, adam var, adam var. Aga be. Anam.
Enemy? Here I come.
Anam. Gerizekalı sizin arabanız bu beyinsiz. Delirme bir vuruş. Nerede bu adam? Vuruş gelecek, vuruş. Abi gelecek.
This painting is making strange noises.
Gel. Bu beklerim bana. Bir tane vurduk. Oy, vuruş seksen mi baba? Ama araba geldi.
Yeah.
Ama araba geldi.
Stay alert. There are still some enemies nearby.
Buna da bir vuruş yapar mıyız? Ben inanmam.
Good shooting. We should have a match next time.
Al sen de bir şeyler Tony. Adamsın. Yerimiz kaplansın. Şunu bir mermisini değiştirelim. Ana keşke vuruş yapsaydık la. Şunu da desen yapalım diyeceğiz de. Bir numara öldü. Gelin lan. Ben geliyorum oğlum.
Please recall me. Got it.
Gel gel. Bir numaranın canını yakanı canını yakarım lan. Bir numaranın canını yakanın canını yakarım ulan. Bu. Abi hareket etme de bir.
Arkada gidip çağırsana sürekli.
Good shooting. We should have a match next time.
Awesome.
Bir numaranın canını yakanın canını yakarım lan. Anam. Buradan lazer lazer lazeri koy.
Please recall me.
Kanka çağırsana kanka.
Got it.
Ben seni çağıramam. Ben gittim çıktım ben.
Şurada duralım.
Hopefully the rest are greenhorns.
Boş zamanlarda bek. Hadi lan. Gel. Pedro, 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 Pe.
Too many enemies! Watch your back!
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu yani? Ne oldu? Ne oldu?
Good job.
Ne oldu?
Stay alert. There are still some enemies nearby.
Awesome.
Şu adamı yakarak öldürelim. Adamsın lan sen. Görüyor musun bu arada? Akıllı ha. Takipçilerimden akıllı. Şaka. Şimdi bırakıp videoyu bırakıp giden, üzülen, takipten çıkan takipçilerim var. Oğlum şaka. Şaka ya. Aa, biri izliyor da hala. Aa, biri bana izliyor.
Everyone get out of the way. Let me loot first.
Bekliyor bu. Maçı kazanmamı bekliyor bu. Maçı kazanınca hani geliyoruz ya. Geliyor ya takım arkadaşlar. Çıkmayanlar. İşte. Çocuk da bekliyor işte, yazık. Benim maçı kazanacağımı düşünüyor. Tabii kazanıyoruz lan. Kazanmazsak ağzımıza sıçarız. Aa! Gelir mi bir vuruş? Pedro, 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 Pe.
Taste the penguin sugar.
Abi ya. Allah kahretsin seni. Adam gibisinin. Anana.
Fake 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 fake. Geç şuraya, geç şuraya, geç şuraya. Nerede?
Enemies nearby.
Anam.
Be on your guard.
Nerede lo? Göremiyorum. Çok fena da hasar atıyor ha. Pony. Oo, alan çok hızlı gidiyor. Hem canım da çok hızlı azalıyor. Öldük galiba.
Let's hurry to the play zone.
Abi şunu basmamız lazım. Hayır hayır hayır, hayır uç uç uç. Uçtuk vallahi. Şurada bindik bir çıktık alanla. Tamam. Pony gel. Pony binsene arabaya gerizekalı. Pony.
Awesome.
Yeah, we made it to safety.
Pony moms. E gelmiyor. Ana Pony kaldı orada. Pony şu an sövüyor bizi. Şu an beni de orada zannediyorlar ama. Eee Pony'nin işbirliği yaptık. Pony'nin orada.
Oh, so comfy in the water.
Ona geldi. O zaman dibisin lan. Pony gel buraya. Gelince hemen ışınlandı buraya.
The rest of you, come out and surrender.
Aa köprüye verdi. Ona yanımızdan da araba geçiyor. Ben o adama da alacağım. Hmm. Savaş. Hmm. Oy Pony'ne bak. Pony'nin adamın dibisin.
Enemies? Hey, mark them. I'll be right there.
Hı? Çıkar. Çıkarsana lan bot. Abi ya nasıl?
Ah. Ne oldu? Soktuk mu? Bottu bu arada. Gelir mi bu vuruş? Malız. Mal mıyız? Doblosu alalım kendimiz.
Gunfire! Where's it coming from?
Ana adam çıkıyor. Şimdi bitirelim.
Awesome. Thanks.
Aa ben Pony'nin masum dedi zannettim. Bir numara izliyordu ya, bu numara demiş.
Let's fight together.
An airdrop! There's probably lots of goodies in them. Wanna go check it out?
Nerede lan? Ay! Az daha geliyordu vuruş. Anam beni beni öldüreceksin. Pony'nin mal mısın?
Watch out for enemies!
Abi mal mısın? Pony'nin otistik misin? Evet bu da gitti.
Awesome.
Aha. Bu da gitti. Gerçekti daha demin öldürdüm galiba. Şu M G'yi öldürdüm, gerçekti galiba.
Yo, we got
Awesome.
Oo öleceğim.
company!
Oo şu an canım çok az. Ölme riskim var. Bas şurada. Bas canı bas. O kurtaracaktık mı arkadaşını?
Here, some meds for you guys to heal up.
Ama ne yapalım? Lan mal mısın Pony'nin? Anam. Anam nereye gidiyorsun? Adam gitti. Ha öldü. Patlamasıyla ölecek. Oo patlamasıyla da ölmedi. Uçalım kafasına.
Ready?
Awesome.
Bir numaranın canını yakalın, canını yakarım lan.
Thanks.
Uy, altmış yedi T L'si var. Uy. Adamın altmış yedi T L'si var. Çok iyi. Ama maçtaki bütün proları öldürdük diye düşünüyorum. Sonra botlar kaldı diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Sonra bot, botlar bot mu kaldı? Yoksa bir tane daha pro var mıdır? Bunları alayım. Ha? Ben diyor Pony'nin kime sıkıyor? Birisine sıkıyormuş. Alana gidecek adamlar. Alana, alana, alana mı gidecekler la? Oo yok, bir tane daha pro var. Oo, B G'li var. Hı. Sıkıntı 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 sıkıntı. Sıkıntı kardeşim. Sıkıntı. Biz bu maçı yeneceğiz galiba. Sıkıntı kardeşim ya. Ha? Nerede gitti? Şöyle yanına sıktık.
Enemies? Hey, mark 'em. I'll be right there.
Bomba patlamasıyla. Hadi.
Battle.
Awesome.
Adam olacağınız oğlum. Adam olacağınız adam. Adam olacağınız adam. Adam olacağınız oğlum. kırk kuruşluk adam olmayacağınız. kırk kuruş. Oo.
We're the best.
Dansa başladı bile kral. Kral başladı dansa. Bem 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 bem. Bem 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 bem. Bem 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 bem. Sondakiler proydu galiba.
We're the best.
Gerçekti onlar. Gördünüz değil mi kaskını? Diğerkini baydım, kurtaramadı. Hani patlayacak, ölecek zannettiler ya. Korktular. Kurtaramadı. Sonra geldi bana sıkmaya başladı. Patlat, patlattım ya bir daha. Bir daha korktu. Yine kurtaramadı. Artık diğerkinde korktuğu için artık hiç yapamadı. Ne derim lan ben? Neyse kaç orta kaç orta. Olduk mu? Az.
Evet arkadaşlar. Yine videonun ağzına sıçmayalım o videodaki gibi. Livik'te sıçtık, batırdık. O son attığım videoda. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Daha, daha fazla P U B G, Stumble Guys böyle videolar daha çok gelecek. Gelmeye devam edecek. Bildirimleri aç. Attığım videolardan haberdar ol. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bence iyi oynuyor mu? İyi mi oynuyor, kötü mü oynuyor? Yorumlara yazın. Hani ben kendime iyi oynuyor yakıştırıyorum. Bence ben öyle fazla proları vuramıyorum. Böyle diyelim Firavunlu, kuzgunlu onları vuramıyorum böyle güzel T D M'leri, dikenli kaskları olanları böyle vuramıyorum. Ama diğer ki böyle az orta pro o, o seviyedekileri belki vuruyorum. Yani o da Kar doksan sekiz ya da M yirmi dört, A M R, A V M onlarla böyle sekiz x'te ya da pompalı ile yakın temasla alırsam alıyorum onları. Hadi bakalım. Arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Güle güle, bay bay.